Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Herobrine modu oynayacağız. Evet. Herobrine modu. Neredesin Herobrine boru? Aha da bu da. Bunu da ekleyelim. Bunu da ekleyelim. Bunu da ekleyelim. Bir sürü şey ekledik. O zaman bir de ee, neydi adı? Neredesin? Eh tamam. Nük. Pardon. Yine de oluştur. Dururut. Ben burayı durdurayım. Yani siz bunun yüklemesini beklemeyeceksiniz. Ben durduracağım. Allah'tan durdurmuşum. Eh tamam da arkadaşlar geldik dünyaya. Şimdi Uhu. Sonra da burada bir şimdi Hop. Herobrine ayarları. Nük bomba. Computer nokta exe. Koyun çağırma yumurtası Herobrine, Herobrine. Bu Herobrine modunu ben yaptım. Bir de Computer Exe'yi ben yaptım. Aa şey nerede? Eh tamam altın. Nether lazım, nether. Nether nether. Net nether değil nether net. Rentereter. Rende. Evet. Nether blo. Net rashingo. Çink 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 çink. Aa ben kızıl kızıl taşı kızıl kızıl taşçı kalmadım ben. Arkadaşlar ben kızıl taş almadım. Şimdi aldım kızıl taşı. Dur.
Evet. Durdurdum. <laughs> Evet arkadaşlar. Bir daha yaktak gelmiş. Her, ama Herobrine ayarlarından bunu devre dışı bırakıp bir daha getirebiliriz. Herobrine. Evet. <laughs> Computer nokta exe. mister Fun Computer. Aa, bebek çıktı. Bye bye bye. Computer nokta exe. Yaktım computer. mister Fun Computer. Şu ikisi kalsın. Ve nük bomba. Bunu videonun en sonunda patlatacağım çünkü dünyayı çökertebiliyor. Nük bomba. Creeper çağırma yumurtası. Zombi çağırma yumurtası. Kar, kardan golem çağırma yumurtası. Gıcırtı çağırma yumurtası. Şimdi bunları öldürüp ruhunu alacağız ve onlara dönüşeceğiz. Seni de öldürelim. Seni de öldürelim. Seni de. Ne yazdı? Ya ben İngilizce bilmiyorum. O zaman o gıcırtı yerine başka bir şey. Endermite. Evet. Ve neden öldürdüm? Çünkü artık bu moblara dönüşebiliyoruz. Kardan adam. Uhu. Ateşe kar topu atacağım. O yanarak gidiyor. Çok güzel. Ve gittiğim yerde kar bırakıyorum. Müthiş. Bunu buraya al. Aa, gerçek kar topu.
Ben niye buradayım? Hop. Endermite oldum. Çok küçük biri, çok küçük olduğum için buradan sığabilirim diye düşünüyorum. Hop, evet sığabiliyorum. Acaba Herobrine'i öldürürsem Herobrine olabilir miyim? Aa, ben zaten Herobrine'im. Bakın. Ben zombi olacağım. Aa, yanıyorum ha. Aa. Aa, yanlış aşağı. Yanıyorum. <laughs> Yanıyorum. Endermite oldum. Kardan adam olarak devam etmek istiyorum ben. Yuhuu. Gittiğim yerde iz bırakıyorum. Bakın artık yolumu kaybetmeyeceğim. Ah! İh. Eriyorum. Eridim ben. Çölde nasıl erimiyorum? Aa, acaba hayatta kalma yapsam öl e erir miyim? Ve bir, iki, üç. Oh! Öldüm. Ben nerede öldüm? Eşyalarımı almam lazım. İyi, o Herobrine ayarı çok önemli. Heh, hop. Hop kılıç. Bunlardı. Ne duyak kılıç. Şimdi seni ruhunu alacağım. Pıçın. Beyaz koyun. Pıçın. Aa, bu bebek, ben bunu... Evet. Şimdi. Huhu. Herkese tek atıyorum. İnek. Pıçın. Doğrayacağım seni. Arı. Arı uçabilirim. Ama zaten uçabiliyorum. Domuzcuk. Domuzcuk öldürmüş müydüm? Öldürmüşüm. Kaplumbağa. Kung Fu kaplumbağa. Ninja kaplumbağaydı. Kung Fu değil. Kung Fu panda var. Arıyı öldürmüştüm. Uh. İnekleri öldürdüm. Ee, her şeyi öldürdüm ben ama. Orada ne var?
Burada bir şey var mı? Herobrine doğduğu için sisten göremiyorum. Genel ayarlar. Ne bileyim ben ayarlar. Etkinlik ayarları, rastgele ateş etkin. Olasılığı yüzde yüz gönder. Şimdi sohbet mesajı. Bize sohbetten bir şey yaz, tamam mı Herobrine? Dünyayı çökertme yüzde yüz. Evet. Ben demek ki nereden gitmişim? Nereden gittiysem orada kar olmalı. Aa evet, bu karlardan gitmişim böyle böyle. En baştaki yer nereydi? En baştaki yer. Orada Herobrine totemi vardı. Kar olan yerlerdeydi. Arkadaşlar durun biraz, bir, birazdan geliyorum. Geldim arkadaşlar. Chat'e bir şey yazar mı? Rastgele bir şey yazacağım. Şıkıdık yazdım. Uhu. Enderman o. Hoppe. Hoppelaro. Ender incisi. Başka öldürmezim. Ender Dragon. Ağaçların üstüne kar bırakabiliyor. <laughs> O kar yağdı artık buraya. Çöle kar yağdı. Çöl karlarla dolu. Ay ben yazı yazabilir miyim? Böyle e, kendi ismimin baş harfini yapacağım. E, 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 evet. E. Hop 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 hop. O. O ya da sıfır. Aha bum. Bum bum. Bum bum creeper. Bum bum.
Artık bu şeylere dönüşelim. Enderman'a. Bu ne? Teleporton. Teleport. Ben mesela buraya böyle. O. Evet, ışınlanabiliyorum. Uhu. Başka ne varmış? Hmm. Örümcek. O zaman bir yerlere tırmanabilmem lazım. Tırmanılacak bir yer yok ama. Şu ağaca tırmanabiliyor muyum? Aha. Bakın. <laughs> Birazcık tırmanabiliyorum. Aha. Bakın tırmanabiliyorum. Evet. O ezildim. Zombi. Zombi oldum. O zaman benimle zombiler saldırır mı? Aa, hiç kimse saldırmıyor. Ben de sizdenim. Acaba gündüz olursa ne olur? Hemen deneyelim. Saat gündüz. Hadi sen üf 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 üf. Aa, hadi. Rastgele ateş yanmayı açtım. Yanıyor, hayır. Şuraya uçabilir miyim? Uçtum vallahi. Şuna bakın. Şeytan o Herobrine. Ben Herobrine'im oyunda. Ben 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 şeytanım. Şimdi Herobrine mu? Yok, zombiymiş. Şurada hop. Olamaz. Bunun yaprakları gibi. Duh.
Tamam yanma. Tamam yanma. Ya ben güneşe çıkmadım. Ölüyorum. Hayır. Son anda kurtuldum. Ölmemem lazım. Ben ölmüyorum bakın. Arı oldum. Bız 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 bız. Bız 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 bız. Bız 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 bız. Aa. Ey, benim iki kalbim var. Ben minicik bir ayıyım. Bana saldırmayın. Aha çiçek. Ne? Allah neye dönüştüm? O zaman benim böyle girmem lazım bu kovana. Bu kovana girebilmem lazım. Herobrine bize hiçbir şey yazmıyor. Aa, ben hava olduğum için bana kızmıyor. Ama vurursam kızıyorlar. Oh. Hayır, yarım kalbim. Niye öldüm ben? Hayır, ben nerede öldüm? Ben nerede? Minicik bir ayı oldum. O zaman nükleer bomba vakti. Şaka. Ah. <coughs> Şimdi gırı.
Ne? Hayır. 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 Nerede öldüm ben? Burada arı var. Burada bir yerde ölmüş olmalıyım. Nerede öldüm? Aman boş ver, at şunu da. At şunu da ya. Dur insan olayım. Atayım şunu da. At. Evet şimdi. Artık bu videonun bitme vakti gelmişti. Çünkü şarjım on beş. Bakayım on beş. Evet on beş. Ve Herobrine'e gelmedi. Ve ne yapacağım biliyor musunuz? Aha da. Aha da. Evet arkadaşlar. Ve hoşçakalın. Boy boy. Bu ne? Aa, videoyu kapatmayı unutmuşum.